Okay.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Counter Strike Global Offensive'de Wipeout map'ini oynuyoruz. Bugün yanımda Alper var. Nasılsın Alper? İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın? Yeah.
Ben de iyiyim. Alper'in kanalının linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. O da rekabetçi videoları falan çekiyor. Hadi Alper başlayalım şimdi, çok uzatmayalım. Hop, yardır Memati.
Ah, ölüyorum.
Oğlum sen net düştün. Aa, ben de düştüm. Anne.
Gel.
Aa.
Su battı. Bot battı lan. Bot batıyor.
<laughs>
Ah, dur kayıyor bura. Ya YOLO diye bir şey var, biliyor musun sen?
Hayır.
Ben yaptım ya.
Abi ben burayı yapamıyorum.
Ya çok easy ya. Çık ya. İzle. Sadece izle.
<laughs> Oha. Abi. Aa, ölüyorum, ölüyorum.
Low.
Oh shit, çıktım.
Ananı.
<laughs> Abi. Abi Batıkan arıyor. Batıkan. Batıkan, Batıkan. Batıkan videodayız kanka, dur.
Ya bu ne ya? Bok gibi map ya.
<laughs> Yok lan, çok eğlenceli. Geç net. Ay TTC'yi söyleyemedim. Dur lan.
Benimki buga girdi.
M'ye bas, bende de öyle oldu az önce.
Ha tamam.
Hadi kanka yardır.
YOLO.
<laughs> Alper seni görüyorum, gülesim geliyor.
Ah
Ama batıyor, batıyor.
Allah.
Oğlum batıyor lan. Ya ben düştüm ya.
Ben YOLO yapacağım.
Abi düştüm ya.
Ah, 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 ah. Oha.
Öldün.
Hayır.
Ana düştüm.
Ölmedim.
Vallahi düştüm.
Ananı.
<laughs>
Ben ta şey ebesine attı, ölüyorum. Ebesinin şeyine yolladı beni. Bu nasıl mı? Lan geçeceğim lan.
Abi ya.
Enes geçtim, köpek gibi geçtim.
Sen köpek misin kanki?
Ananı sik.
<laughs> Abi sonunda çıktım şuraya. Abi geç geç.
Ah
Ha. Geç abi, geçemedim.
ah. Ah, ben burada kaldım, çıkamıyorum.
<laughs> Batıkan.
Ne?
Kanka güle güle ölüyorum ya. <laughs> Kanka bu
Enis
YOLO.
efendim.
Ananı.
o videoyu atacaksın mı?
32 canım kaldı.
Hangisi kanka?
Şu an.
Evet atacağım, atacağım.
Lan yürüsene deli. Ah.
Alper'le ikinci videomuzu çektik, şimdi ikisini atacağım. Aa ben burada düştüm ya. Geç geç sen geç. La geç.
Çık. La geç.
<laughs>
La yürü de git ya.
Abi CTRL'ye bas. Geç.
Burası çok easy.
<laughs>
Sen bunu mu geçemedin?
Bir kere geçemedim.
Bak iyi izle. Toplar böyle geçilir.
<laughs>
Ölme. 18 canım kaldı.
Abi suya düşünce niye ölüyoruz biz ya?
Aa! Ben yine bir şurayı pro taktiklerimle geçeyim. Hehehe.
Gene pro.
Enis bebeğim. Ananı ben yine burada suya düştüm.
Abi ben yine öldüm. <laughs> Abi ben buraya geçemiyorum.
Benim adam şu an çok garip hareketler yapıyor.
<laughs>
Sanki kucağında bir notladı. Bak iyi izle. Sen sadece beni çek videoya. Aa!
Çektim.
Anne!
<laughs> Abi botlar batıyor lan. <laughs> Al.
Ağzına tükürür oyun. Ah! 74 canım kaldı. Gel geç. Botlar
Abi ben de düştüm.
La çık. Amına.
<laughs> Düşmüş içine. Bir de bana diyor ondan düşüyor.
Nasıl çıkacağım?
<laughs>
La çıktım. Ya şu botu geçeceğim ben. Dombalak, dombalak, dombalak. Sonunda düştüm. Anan ölsün. Oyun diye. Nasıl oyun? Bozuk bir oyun. Silelim.
Abi öldüm.
Aa, fışladı.
Alper kanala bot atıyor.
Yok lan çocuk kaç abonesi var Allah rızası için ya.
La yürü. Benim yine 32 canım kaldı.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen, o kadar canın gidiyor.
Yukarıda atladım. Ah düştüm. Ha, tamam gel. Ya Enes çok noobsun.
Ya.
Çık şu oyundan ya. Böyle geçeceksin oğlum.
Ha, hadi geç bakayım seni göreceğim.
Ananı...
<laughs> Bak ben taktiği buldum.
Ah, ah 10 canım kaldı.
Aa.
Ananı eşekler kovalasın.
Abi 39 canım var.
Ananın ağzı sıkıştım arada.
Ananın ağzı sıkıştım. Abi ne güzel geçiyordum. Ay ben sen bak burada kal. Ben bir gideyim, sen de beni izle.
Tamam.
Çünkü taktik buldum.
Ben şuraya geleyim yavaşça. Ben arkadan yavaşça geliyorum.
Düştüm lan. Abi düştüm.
İnşallah canım gitmez hiç. İnşallah. La suyu botu batırmış, geçemedim.
88 canım. <laughs>
Arkandayım.
Abi ben taktik buldum kanka, dur Allah.
Ben de indiriyorum CS:GO'yu şimdi.
Ha iyi lan.
İyi indir, senle de çekeriz.
Aynen.
Hepimiz çekeriz. Rekabetçi girelim.
Abi abi abi. Heh, tamam. Şimdi ben taktiğimi buldum.
Geçtim vallahi geçtim. Çaktım buldum.
Ben de geçtim. Ha,
Ana beni buraya attı la.
bana da aynısı oldu.
Abi 30 30 30 30 30 can.
Ben bunu ne yapacağım?
Zıplayacaksın bunda sana demeyecek bile.
Kanka ben videoyu nasıl kaldıracağım? Videomu kaldırmak istiyorum.
He anladım.
Bak şunu atlayacaksın.
Oraya zıplayacakmışız.
Aynen.
Ben de baba zıplıyorum.
<laughs> Ben de bana diyecek ki zıplıyor. <laughs> Alper.
Allah. Ya Allah.
Abi ben de öldüm. Ana ne oldu lan, çok kez intihar ettiğin için atıldın dedi.
Bana bağlantı sorunu diyor.
<laughs> Abi bana şey dedi, çok kez intihar ettiğin için atıldın yazdı.
Baştan kur.
Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye.